Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bugün şampiyonlar şampiyonu bir kümesteyiz. Kümes ziyaretimizi yapacağız. Güzel sohbetlerimiz olacak. Şampiyon bangolar var. Evet, burada şu an öncelikle şöyle bir kupaları göstereyim. Nasıl bir kümeste olduğumuzu anlamanız için şöyle madalyalarımız var. Bunlar arkadaşlar üçte biri gibi. Arkadaşımız hep Serkan Sevil abimiz e, hediye ediyormuş. Bu arada bizi kabul ettiği için teşekkür ediyoruz.
Şunu söyleyeyim, bango değil, kupa hediye ediyor.
E, ku, ku, evet. <laughs> Ömer Çelebi arkadaşımız şurada uyarıyor. Diyor ki hediye ettiği kupalar. Kuşlar değil, ona göre arkadaşlar.
Çünkü yanlış anlayıp bir sürü kişi yazabilir işte bize de bir çift hediyesi, bize de bir çift hediyesi.
Hediye kuş istemeyin diyor. Evet, kupa hediye ediyoruz. Muhtemelen bana da bir tane artık şöyle gözüme kestiririm güzel bir kupa.
Aynen.
Kupasız gitmem buradan o zaman. Madem kupa hediye ediliyor. Ömer Çelebi kardeşimizin de daha önce kümeslerini çektik. Onun da maşallahı var. Kuşları çok güzeldi. Vesile oldu buraya gelmemize. Zaten abimiz şimdi bize kümeslerini de gösterecek. Mustafa kardeşimiz var. O, o da benim gibi misafir. Eski kuşçulardansın sanırım.
Yine yeni başlama, yani yine beslemeye başladık.
Başlayacak, başladın. İyi bakalım.
Başladım hani altı ay oldu.
Beraber burada biraz ders alırız seninle. <laughs> Evet Serkan abim.
Buyur.
Ee, geldik. Bakalım kuşlarını görelim.
Hoş geldiniz.
Kupalarını gördük zaten. Bunlardan bahsedeceğiz. Ben şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Gelirsen oradan bir başlayalım. Burada çünkü bir karma kümes gibi bir şey var. Her türlü kuşlardan var. Daha sonra bangoları göstereceğiz arkadaşlar.
Ya bunları hem uçuruyorum hem bakıcı yapıyorum. Altlarında da var yavru.
Oh, dönekler mönekler.
Dönekleri uçuruyoruz. İyi de dönüyorlar. Nasipse bir de video atarız. Bu güzel bir yavru. Hani Allah nasip ederse burada baktırıyoruz bunları.
Evet. Buna ne ne bakıyor? Hangi kuş bakıyor?
Erkeği bu. Kırık genelde bakan kuşlar yok.
Posta mı o? Kırık.
Tip kırığı. Bir de beyaz var eşi.
Ha. Kırıklar iyi bakıyor, evet.
Burada bir tane büyüyor. Zaten bunlar son yavru. Kuşları ayırdık biz. Bu kostüm hatalı, parça attı ama bu da güzel bir hayvan. Hani burada Allah'ın izniyle hem bakıcı kullanıyoruz. Hem de
İyi maşallah.
bir tane de burada büyüyor. Bu son kafile.
Bu yılın son yavruları.
Son yavruları. O da tüye girip çıkarsa bu da kuyruk attı.
İyi maşallah.
Büyüyorlar Allah'a şükür. Allah nasip ediyor diyelim.
Tüyleri kadar ömrü olsun.
Bunları hem bakıcı olarak kullanıyorum hem de böyle hafta sonu uçuruyoruz.
Uçuyorsun, zevk yapıyorsun. Peki dön dönekler uçuyor dedin.
Karışık hepsinden var. Dönekler de
Uçururuz o zaman sohbet sonrası.
inşallah.
Olur mu? Kapanış videosunu bir dönek uçumunu yaparız.
Olur.
Arkadaşlar seviyor.
Olur inşallah.
Evet arkadaşlar şu an e, bu kupaları alan kuşların soyları hep he, tek soy değil mi bunlar? Mı?
Bunların hepsi atıyorum tam bilmiyorum da otuz otuz beş parça kuş var.
Hepsi benim yavrum. Bir tane dışarıdan kuş yok.
Ha, burada kendin ürettiğin kuşlar.
Kendi kuşlarımız.
Yavru aldın.
Hani
Evet, az önce gösterdim arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle göstereyim kuşları. Şunlar dişi.
bunlar dişi. Hani dişi olarak da hani şu kuş misal daha tüye girmedi. Ama çok güzel eftel bir kuş. Fiziğiyle, boyuyla. Hani çok iyi bir kuş.
Maşallah. En son sen Bayrampaşa'da bu iki bin on dokuzda Bayrampaşa'da kupa aldın değil mi?
Evet.
Ben orada çekim yaptım. Ama seni tanımadığım için tabii o zaman çok dikkatimi çek.
Gelseydin canım, biz insan ayırt etmiyoruz. <laughs>
Yok, biz çektim. Sen benim videolarda varsın. Yükledim ben. Ee, bu Hakan ve Utku gelmişti. Onlarla beraber buluşup çekmiştik orada şampiyonları. Belediye başkanı falan gelmişti.
Evet.
Kupayı onlar verdi.
Evet.
Benim kanalımda senin videon var yani.
Orada birinci, üçüncü olduk erkekte. Bu da
Kapıyı kapat Serkan abi.
olması gereken hani ideal boyda bir kuş.
Evet.
Ne iri ne ufak.
Bunları, bunları konuşacağız. Bu ilk videomuz arkadaşlar kümes tanıtımı olsun. Ondan sonra e, Ömer kardeşimiz de katılacak sohbete. Çünkü o da bayağı deneyimli bu konularda. Serkan kardeşimizle birlikte.
Bunlar daha yavru. Hani e, şu ortadaki misal yavru. Hani erkek çıktı ama daha eş almadı.
Evet.
Yavru.
Sezon, sezon bitiminde vereceksin onlara.
Ya kuşlar şimdi ele aldım mı değişiyor. Hani normalde baktığın zaman yerde başka, elde başka hayvanlar.
Evet.
Hani ele aldım mı değişiyor hayvanlar.
Şimdi
Bunların özellikleri daha başka.
aynen oralara geleceğiz. Bir arkadaşlar bakalım asıl kümese. Bismillah.
Burada baskalarım var. Hani nasipse bunları hem bakıcı kullanıyorum hem kendileri hani
Hmm. Abi baskalar maşallah, kırmızılar mırmızılar güzel ama.
ya şey gibi bunlar da bir çiftten olma. Bunların hepsi he, bunlar da bir çiftten.
Ha, tek soy.
Hani böyle bu kırmızı toplayayım o bende yok. Hani bunlar da ne kadar çoğalırsa işte alacağı kadar.
Ha. Güzelmiş maşallah.
Daha yeni yeni kızmaya başladı, eş almaya başladılar.
Buradan
Şeyi güzel ama hani biz de hazır aldık bunları ama
çoğalttın.
altı kapalı, ayaklarının üstünde beyazlığı yok. Hani iyi bir yere getirmişler.
Evet.
Biz de çoğaltıyoruz. Hani iyi atar, kötü atar ama hepsi bunlar. Bunlar da Mithat kardeşimizin Gazi Osman Paşa'dan bana hediye ettiği tipler.
Ha, Gazi Osman Paşa'dan Mithat kardeşim hediye etmiş. Uç, uçurmuyorsun sanırım bunları. Uçuruyor musun?
Yok, hediye onlar. Şimdi burada daha iyi.
Şey olmasın diye.
Dışarıda kaçma ihtimali var.
Evet. Şunu durdur abi.
Şimdi gelelim.
Bura erkek. Hani daha yeni bir ay oldu. Bir ay değil de bir yirmi gündür ayırdım kuşları. Genelde böyle dişi erkek ayırıyorum.
Yani şu an bu kümes hepsi erkek kümesi.
Erkek, hani daha yeni kızmamış erkekler de var bir iki tane.
Hı. Kışın mı yavru almıyorsun?
Kışın yok. Kışın kesinlikle almıyorum.
Hı. Ya bazıları kışın yavrusu daha sağlıklı oluyor diyorlar da.
Ya inan geçen sene e, ben beş senedir daha öncesinde posta beslediğim için hani ben sürekli ayırıyorum. Hani yazın, kışın bende ayrı. Şu çift tanelerde ben istediğim kuşu eşe atıyorum.
Evet.
Bu sene kışın alalım dedim. yirmi yavrudan iki tane büyümüş.
Allah Allah.
Hani bence baharda yavru almak, hani benim katımda yazın da değil.
Demek ki o da pek doğru bir bilgi değil. Hı.
Sonbahar, ilkbahar. Hani bu aylarda yavru alırsak, kışın çok soğuk, ben almıyorum.
Ha, arada ara geçişlerde alıyorsun.
Yazın çok sıcak, göz nezlesi oluyor, ben almıyorum.
Çok güzel.
Bak bu da da eşe girmem, eş almamış erkek. Hani dişi gibi göz var hayvanda.
Evet maşallah.
Bilmiyorum oradan gözümüzü belli oluyor mu?
O benim kamera kamera net çekiyor. Şu an biraz da zoomladım.
Hani
Ee, arkadaşlar yanındaymış gibi izliyorlar şu an. Evet, bir maşallah alalım arkadaşlar.
hani bilmiyorum şu an bizim gördüğümüzü görüyorlar mı? Hani kuşlar böyle gözleri mözleri.
Görüyorlar. Anladığım kadarıyla senin şu endişen var. Ee, videoda kuşlar kendini tam gösteremez diye bir endişen var.
Ya bunlarda zaten şey var.
Doğru mu? <laughs>
Hani kuşlarda atıyorum on tane özellik varsa hani uzaktan ne kadar görebilirsin? Hani eline aldığında ancak.
Anladım. Birebir görmek ayrı.
Hani bu böyle.
Ya zaten e, anlayan insan görünce anlıyor zaten kuşun kalitesini de.
Bunların hepsi.
Ha benim gibi
Bunların dediğim gibi hani hepsi benim yavrum. Hani bende büyümüş.
maşallah.
Bir tane dışarıdan yok. Ama tabii yedi senede bu hale geldi.
Senin işte onu soracağım. Bangoya başlayalı ne kadar oldu tam olarak?
Benim bangoya başlayalı hani genelde e, kupa aldıktan sonra bizi millet tanıdı.
Geçmişin yani bango geçmişin.
Diyorlar üç senelik beş senelik hani bango besliyor.
Hı hı.
Oysa ki temele indiğimiz zaman benim en büyük abim hani güvercin besliyordu. Bango değil ama güvercin.
Hı hı. Kuşçuluk vardı.
Sonra o bir o benim abim beslemeye başladı. Ondan sonra ben aldım. Ben besliyorum. Ama bango dersen çocukluğumuzdan beri bangomuz vardı. Ama böyle aktif olarak gene nereden baksan yirmi sene.
Yani profesyonel olarak böyle daha
Hani yirmi senedir ben bu kuşu besliyorum.
geçmişi var yani. Hı.
Hani sıkıntılar vardı.
Ya şimdi
Dışarı çıkmıyorduk. Çıkmaya başladık. Çıktık, kupa aldık işte.
şampiyon oldun. Şimdi şöyle bir şey. üç sene içinde de başlamış olsan üç sene içinde kupa alman da büyük başarı. Onda gocunacak bir şey de yok yani.
Ya benim eee, on sekiz tane kupam var.
Selamünaleyküm.
Hani Allah herkese nasip etsin diyelim.
Aleykümselam. Bir kuşçu arkadaşımız daha geldi. Amin.
Hani
Hak eden kazansın ne diyelim.
burada da dişiler var. Hani Ayırıyorum. Buraya böyle dişi, erkek bende her zaman ayrı.
Evet.
Hani bak bu da bu sene yarış olsaydı yarışacaktı. Bu da güzel bir dişi.
Ama yine e, pandemi bitince bunlar yarışlara girecek yani.
Bir dahaki seneye ertelediler. Hani bu da ağzıyla, yüzüyle, kafasıyla olması gereken bir dişi. Hani gülü de var.
Maşallah.
Tüyden sonra çıkacak.
Evet.
Hani yemlikten kırılmış. Bak bu dişi milletin dediği gibi küçük olacak diyor. Hani şu şuraya kadar geliyor yani. Şu kadar bir dişi.
Millet görüyor diyor, saçmalama diyor.
Küçücük bir dişi.
Lan vallahi diyorum yüz sekiz kiloyum yok diyor.
Maşallah diyelim. İnşallah bundan sonra şampiyonluk kupalarında devam eder.
Kuşumuz hazır. Kuşumuz var yani.
Çok evet, kuşumuz hazır ama pandemiden dolayı yarış yapamıyoruz.
Allah'ın izniyle. Evet. Allah Türkiye'ye de inşallah bu virüsü yenmeyi nasip eder.
Amin inşallah. İnşallah bir an önce bu şeylerden kurtuluruz arkadaşlar.
Burada da yavrular var işte ufak.
Burada revir mi? Hasta mı bunlar yoksa normal
Ya
ilaç varmış sanki ya, onun için.
kırgın biraz.
Bütün kümeslerde hastalık var. Bizde de var zaten de.
Ayırdık biz de.
Hı, iyi yapmışsın.
Bu yırttı paça yani.
Peki ne ilaç kullanıyorsun abi? Şimdi hep farklı farklı kullanıyorlar.
Vallahi bak e, herkes farklı söylüyor. Dörtlü karışım dediğimiz var. Ben ondan verim alıyorum.
Ne var içinde mesela onun?
Onda ne vardı Ender?
Linkospektin,
Şimdi
Rekord.
Ben
şöyle bir şey yapalım abi.
Ne bakalım.
Tütünü sakla. Ben kamerayı sana çevireyim. <laughs> Şimdi e...
ben e, dörtlü karışım kullanıyordum. Bunu Urfa'dan bir arkadaştan getirttik. Bu da çok iyi bir ilaç. Hani yirmi beş T L tanesi.
hı hı.
Yolladı. Allah ondan da razı olsun. İsmini şu an hatırlamıyorum. Herhalde Mustafa'ydı. Bunu kullanıyorum. Bu da çok iyi.
İyi geliyor. Ne oldu bizim doktor?
Doktor geliyor.
Tamam, o son. <laughs>
Yavru alırken burayı kullanıyorum.
Ha, eşhanelik bunlar.
Hangi kuşu nereye atacaksam bur- buraya atıyorum. Burada çiftleşiyorlar.
Evet.
Linkospektin diyorum ya.
Dekont var.
Linkosin, Gekon,
Evet arkadaşlar, burada
Onlar bakıcı.
Streptomisin.
bakıcılar.
Streptomisin.
Altında bir şey yok.
Burada yumurta alıp altına yumurta sürüyorsun sonra.
Bir de Genta.
Yok, bunlar şimdi çok iyi bakanlar. Hani mamalıyor bunlar.
Celal Bey gel ben söyleyeyim.
He.
Mamalama çok önemli.
Biz silmişiz onları.
Hani bunları böyle şu an boşa yatıyor yani.
Celal Bey.
Efendim abi?
Dörtlü karışımı ben sayayım.
Abi dörtlü karışımı sayıyorlar.
Sayayım. Evet şimdi sayıyorlar. <laughs> Evet. Dörtlü karışıma geldik.
Dörtlü karışım biri linkosin, biri genta, biri dekort, bir de streptomisin diye bir ilaç var. Streptomisinin içinde bir toz bir de su olan var.
Nasılsın Ender?
Toz olanına diğerlerinin üçünün suyunu zaten öbürleri sıvıdır.
Sıvı evet.
Diğer üç taneyi streptomisini tozunun içine Enjekte edip iyice çalkalıyorlar. Dörtlü karışım oldu. Streptomisinin içinden çıkan suyu hiç karıştırmıyorsun. O çöpe.
He, onu kullanmıyorsun.
Onu eğer katarsan ilaç bozuluyor. Bir faydası olmuyor.
Anladım.
Diğer üçünü streptomisinin tozunun içine şey yapıyorsun. Mümkünse de yaz aylarında dolapta saklasınlar. Yoksa çabuk bozulur.
Bozul, bozulmasın diye.
Bir faydası olmaz.
İyi güzel bak bunlar işte arada soruyor arkadaşlar. Bizim bilgimiz yok ya. Bir bilenden öğren diyorlar.
Kışın zaten kışın serin olduğu için ilaca bir şey olmuyor ama yazın sıcak olduğu için bozulabiliyor. Dolapta saklasınlar. Kullanacağı zaman çıkartıp ne kadar kullanacaksa şırıngaya çeksin, diğerini dolapta
Oradan kullanacak.
O dörtlü karışımı şey de hani ben ura da vuruyorum, uru düzeltiyor.
saklasın.
Hani onu urda.
Şey enjekte ediyorsun.
Tabii urun içine vuru, vuruyorsun.
Birçok hastalığa faydası var.
İki kere vuruyorsun.
İyiymiş.
on gün arayla bir daha vuruyorsun. Uru temizliyor. Hele o yeni çıkan urları bir vurmayla siliyor. Hani iki üç günde kurutuyor.
İyi güzelmiş yani. İyi.
Üst solunum yolları için.
Balgama da çok iyi. Balgama da çok iyi. Ha,
Desene şey kuşların bütün neredeyse hastalığına hepsine iyi geliyor.
ya hepsine derken içinde ne
Evet.
Ya birçoğuna.
var ben de bilmiyorum da hani böyle şeye de iyi geliyor.
He.
Ateşi olan kuşa da ağızdan damlattığın zaman ateşi de indiriyor. Onu da bir sene önce öğrendim. Hani kullanıyorlarmış, ondan haberim yoktu.
Ha. Onu işte şimdi arkadaşlarımız da öğrenmiş olacak.
Denedim. Onu kullanın yani, iyi bir ilaç o.
En azından bir kuşa denenir. Baktı ki onda fayda oluyor.
Bir de bu eczaneden olduğunu söyledim mi?
Diğer kuşlara da denerler.
Bir de
İnsan ilacı bu.
Yani bunlar
bir şey eklemek de ben istiyorum.
Şimdi Ender miydi isim?
Celal abi.
Evet.
Ender kardeşimiz de geldi.
Ee,
Önce hoş geldin.
hoş bulduk.
Kuşçuluk nerede, nasıl
Ee, kendisi Serkan Sevil benim ustamdır. Bango kategorisinde.
konusunda. Hı.
Ee, Allah razı olsun, çoğu şeyi öğretti bize. Ee, onun kadar tabii biz olamayız. Fakat ona yakın
Ya olmuşsun daha ne olacaksın ya?
<laughs> Olmuşsun diyor.
ona yakın yaklaştık.
<laughs>
Boynuz kulağa geçerler diyorlar. Fakat biz onu yine geçemeyiz.
Kupa, kupalarını elimden alacaksın diyorsun elinden.
Va aldı.
Ee,
Aldı mı?
Ender de şampiyon oldu.
Ha maşallah.
kupa, bir kupada ben e, T G F'nin ikinci yarışmasında benim de bir ikinciliğim var.
İyi maşallah.
Kuşlarımız aynı Serkan abiyle.
Aynı.
Aynı aynı kuşları besliyoruz, evet.
Soy, soy aynı soy mu? Ha.
Aynı kuşları besliyoruz. Ee, eklemek istediğim ilaç hususunda bir konu daha var. Ee, bu dörtlü karışıma uğra vururken dozunda vurulsunlar. Kuş bazen bayılıyor, öldü diye atmasınlar.
Atıyorlar. Peki dozu nasıl ayarlayacak o? C C mi var? Kaç C C?
C C'sini ayarlayacak. İki damla buradan vurduysa veyahut da bir damla buradan vurduysa bir damla da buradan vuracak.
Ha, yönünü farklı edecek. Evet.
Kuş bayılabilir. Bayılırsa öldü diye atmasınlar çünkü ölmüş gibi duruyor. Sonradan kendini toparlıyor.
Bak bu da iyi bir şey.
Ha.
Yani bilgi konusunda evet.
Evet, hani dozunda, dozunda vurmak gerekiyor.
Tek noktaya değil farklı noktalara yapılacak.
Ee, Uğur'un
Kullanıyor.
Hı hı.
çevresine hani çok aşırı değil, yine
Biliyorum canım, Uğur'a ben de çok.
Hafif hafif.
Bir damla bir damla dolaştırıp.
Zaten onu herkes biliyor.
Güzel.
Ya çoğu insan biliyor.
Hayır, şimdi sizin gibi böyle deneyimli kuşçular biliyor da mesela ufak kardeşlerimiz var veya işte yıllar sonra kuş beslemeye başlayan arkadaşlar var. Eski ilaçlar farklı oluyor veya eskiden çok hastalık da yoktu mesela.
Tabii tabii. Doğru.
Yani öyle bir şey de var yani. Eskiden bu kadar hastalık yoktu.
Eskiden hastalıklar için kullandığımız ilaçlarımız belliydi. Sarımsak, limon, bir de aspirin.
Heh.
Başka bir şey bilmiyorduk biz. Ama zaman geçtikçe yani insanlar üzerinde de olan hastalıklar çoğaldı.
Tek rahat.
Değişiyor yani.
Eskiden insanlarla ilgili hastalıklar azdı ama gitgide şimdi mesela şu gördüğün dönemde mesela hiç bilmediğimiz bir virüs çıktı biliyorsun. Herkesi evine kapattı. Hiç duymadığımız, gözle görülemeyen bir virüs.
Evet, maalesef.
Kuşlarla ilgili de böyle bir şey var. Bir sürü hastalık çıktı. Yani ne bileyim çiçek çıktı, işte iç kuruma çıktı, işte salmonella diyorlar. Salmonella'nın da bin çeşidi var diyorlar. Bak bir hastalığın bin çeşidi var diyorlar. Salmonella hakkında bunu kanatlı veterinerler söylüyor. Ben ezbere söylemiyorum.
Evet.
Araştırmışlar, salmonella'nın bin çeşidi var diyorlar. E şimdi yani bu kadar hastalık varken ilaçlara da tabii gereksinim duyuluyor.
Duyuyor.
Biz mesela bu dörtlü karışım insanlar için olan bir ilaçlar. Eczaneden alınabiliyor. Tabii herkese de vermiyorlar. Antibiyotik olduğu için, antibiyotik olan var için. Onu vermiyorlar. Ama çok faydalı bir ilaç. Dozunu ayarlamak çok önemli.
İşte o da deneyim önemli işte.
Dozunu ayarlamadığın takdirde kuşlara yani bu sefer dersin ki faydası olsun derken bu sefer zararı da olabilir. Mesela erkek kuşları kısırlaştırabiliyor. Mesela dişiler yumurtayı kesiyor fazla verirsen eğer. Dozunu çok iyi ayarlarlarsa kuşlar için çok güzel bir ilaç.
İşte o yüzden de tecrübeli abilerden yardım istesinler.
Mesela üst solunum yolları için balgam dediğimiz üst solunum yolları, çiçek veya pamukçuk. Bunlarla ilgili dört damla. Fazla değil, dörtlü karışımdan dört damla. İç kurumaya giren kuşa da iki cc, insülin iğnesiyle iki cc şu deri. Hani şu alt kemiği dediğimiz yan tarafından deri altına iki cc vururlarsa çok faydasını görürler.
İşte bak ne dedin? İnsülin iğnesiyle. Şimdi tutup normal enjektör aldıkları zaman daha çok vermiş olacaklar.
İnsülin iğnesiyle. Tabii ki canım, o zaten büyük enjektörle kuşa vurmaya kalkarsa o iğneyi batırdığında kuşun zaten çok canını yakıyorsun.
dört. He. İşte o, o da önemli çünkü insülin iğnesinin ucu ince.
İnce, hayvana da fazla bir zararı olmuyor.
Kuşa zarar da vermez. Evet. İşte bu önemli konular. Ee, şöyle yapalım. Bu videomuz buraya kadar olsun. Kümes tanıtımımızı yaptık sağ olsun. Gezdirdiniz, kuşlarınızı gördük maşallah. Bir sonraki videoda işte bu bilgilerin dahilinde kuş, kuşçulukla alakalı, bu türle alakalı sohbetimiz olsun.
Bir sonraki videomuzda inşallah güncel meseleleri, Bango üzerine olan güncel meseleleri Serkan abiyle sohbet, karşılıklı sohbet şeklinde.
Hı hı. Evet.
Hani konuşacağız, edeceğiz. Çünkü çok bilgi kirliliği var.
Aynen.
Her kafadan bir ses çıkıyor.
Ve o şampiyonluğa giden yol. İşte bir şampiyon yetiştirmek için neler yaptık.
Evet, bunlarla ilgili büyüklerin söyledikleriyle ilgili tartışmalarımız, işte karşılıklı görüş alışverişlerimiz olacak.
Yani o... Evet.
Bekliyoruz bir sonraki şeyimiz az sonra İnşallah.
Evet arkadaşlar. Bundan sonraki videoda bilgi amaçlı güzel sohbetlerimiz de olacak. Ee, işte bu işe gönül vermiş abilerimiz, işte bu dediğim gibi üçte biri daha. Gelen geçene hediye etmiş. Ben de şu an gözüme kestireyim hangisi yakışır benim eve diye.
İstediğini al, gönlünden geçeni al.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.